Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Esat Yıldırım. Bugün sizlerle Ricepo'nun farklı bir tipini deneyeceğiz. Bu nasıl oluyor? Şimdi şöyle pop-up orders dedikleri bir şey var. Bir anda 10 tane 15 tane order alıyorsunuz. Yani paketi ve 10-15 farklı müşteriye götürüyorsunuz. Bunun avantajları ne? Hiçbir şekilde sürekli dükkana gir, hani store'a gir, oradan al, sonra tekrar müşteriye bırak, sonra tekrar store'a git falan diye bir dolanma durumu var normal orderlarda. Bu arada ses de çok fazla, kusura bakmayın. Bunda öyle bir şey yok. Bütün orderları aynı anda alacağım şimdi. Az önce aradılar, 14 tane farklı paket varmış. 14 farklı paketi aynı dükkandan alacağım. Buradan Cheers Cut diye bir restorandan alacağım ve onları müşterilere bırakacağım. Gün sonunda bakalım ne kadar para kazanacağım. Çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. 10 dakikalık falan olsun istiyorum. O yüzden de her şeyi çekmeyeceğim. Onu da size söyleyeyim. Şimdi restorana gireceğiz ve paketleri alacağım. Şimdi normalde arkadaşlar ben Ricepo'yu bayağıdır yapmıyordum. Ricepo ya da Ricepo bilmiyorum. Bayağıdır yapmıyordum. Yapmama nedenim de aslında eskisi kadar iyi para kazandırmıyor oluşuydu. Fakat bu pop-up orderlar, yani PI orderlar dediğimiz orderlar fazla getiriyor diye duydum. Bir deneyeyim dedim. Şimdi paketler hazırlanıyor orada. Şöyle bir yer. Yani bir tane dükkanın içinde iki tane restoran açmışlar. Birinde şey yapıyorlar işte, bu Çinlilerin, Asyalıların özellikle çok fazla tükettiği bubble tea dediğimiz bir içecek ve benzeri. Bubble tea dedikleri normalde Türkçesi ne oluyor ya? Baloncuklu çay falan tarzı bir şey. Ama baloncuklu çay vesaire değil. Hani bunu kahve olabilir, meyve suyu, bir sürü çeşidi var bunların. İçinde de nişastadan yapılmış böyle jelibonumsu toplar oluyor. Öyle bir içecek. Bunu Asyalılar da çok seviyor, diğer insanlar da çok seviyor. Sorry. Kadını rahatsız etmek istemedim. Şöyle dükkanı gösterirsem bu şekilde bir dükkan. Maskemizi taktık çünkü zorunlu. Ablamız keşke. No problem. Geç güzel kardeşim. Arabayı durduracağım. Paketlerim hazır olunca tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Koydum, burada totalde 14 tane paket var. Şimdi müşterilere gideceğim. Bakalım kaç dakikada bitireceğim. Biraz beklemesi uzun sürdü. Bir saate yakın bekledim neredeyse içeride. 45 dakika falan bekledim ama 14 tane order hazırlaması da çok kolay değil muhtemelen. Bakalım kaç dakikada bırakacağım. Gençler şu an Boston'dayım. Daha doğrusu Fenway olarak geçen bölgedeyim. Bu Red Sox Stadyumu'nun olduğu yerler. Red Sox beyzbol takımı bilirsiniz. Onun olduğu yerlerdeyim. Şu an müşterime bırakacağım.
Yalnız insanlar ne kadar yoğun görüyorsunuz değil mi? Hiç korona morona hak getire. Şuraya park edip herhalde götürebilirim hemen hızlıca. Arabayı dörtlüleri yaktık bakalım. 1335 de burası sanırım. Tamam, complete the drop off. 1282 bu da yakın herhalde, hemen şu ileride. I came, I do delivery. I'm sorry about that.
Now listen, when you're gonna do a delivery, right?
Yeah.
On that side, not this side, right? This side?
Yeah, but there is a police officer and I couldn't. Normally I do. Yeah. Thanks so much. Woo, gençler. Şu adam ceza yazıyor. Bakın bir öndeki arabaya yazacak herhalde şimdi. İçinde biri yoksa yazar. Demek ki biri var. Son anda cezadan yırttım desem yeridir. Huu. Ceza yiyordum ya. Bir de az vermiyorlar burada ya. Thousand no stopping diyor. Burada en aşağı 75 kağıt yerdim. En aşağı 75, muhtemelen 100 falan verecekti. De koyacak yer yok yani, polis vardı orada. Neyse şimdi gidiyoruz. Baya yakın olacak. 2 dakika 3 dakika. Uzaklıkta bir yere götürüyorum. 2 dakika diyor. Baksana her yerde polis var. Burada bir olay olmuş. Ona da bakalım bir ne olay olmuş. Bakalım mı? Bakalım. Şu yeni arabaları çok iyi ya polislerin. Önü falan çok hoşuma gidiyor. Baksana şuna. Ne olmuşsa bakalım bir. Kıza bir şeyler olmuş. Bakın bakın bir olay için kaç araba geçiyor. 1, 2, o. Polis orada 3, 4. 4 tane polis arabası var gençler. Benim demeye çalıştığım şey buydu. Dua edin itfaiye falan gelmemiş. Muhtemelen kızı sevgilisi falan dövdü mü bir şeyler oldu. Ya bu kadına şiddet de her yerde var arkadaş ya. Dünyanın her yerinde var yani ki Amerika bu konuda bayağı hassas.
Şuradaki merdiven ne ya? Baksana, küçük bir yangın merdiveni yapmışlar. Fareler için mi yapmışlar anlamadım ki. Bak ta çatıdan küçücük bir merdivenler dizisi aşağıya doğru iniyor. Normal bir insana göre olamaz mı? Çok küçücük çünkü. Fareler, gariban fareler kaçsın diye. Onları da düşünen koca yürekli insanlar görüyorsunuz arkadaşlar. 27'ninki bu. Biraz uzun sürüyor ya. Çok uzun sürüyor bu fotoğraflama işi. Çıldırtıyor beni. Bundan sonra arayacağım müşterileri. MIT'nin binalarından birine giriyorum. Buradan da bir öğrenci muhtemelen yemek söylemiş. Bekleyen biri var mı? Bekleyen kimse yok. O zaman buraya koyuyoruz. Yemeği şöyle hemen. Niye böyle yapıyor? Drop off tamamladık. Yeni adres neresiymiş? Gene bu da Cambridge'de bir yer. Bakalım nereye gidecek. Kaç dakika? Arkadaşlar son order'ı da bıraktık. Burası herhalde 30. Başka bina yok çünkü. Umarım başka bir yerden girilmiyordur ve ben yanlış binaya bırakmamışımdır. Şuraya son bir thanks'i yapıştırıyoruz. Thanks. Gülücük. Ha, gülücük yapınca thanks gitti değil mi? Gülücük ve thanks gönderdik. Ve bitirdik. Kaç dolar yaptığımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi Ricepo'da hemen göstermediği için biraz vakit alacak. Bu akşam bakabilirsem bu akşam bakarım. Saat 12'den sonra hemen kaç dolar yaptığımıza. Bakamazsam da yarın sabah bakacağım.
Değerlendirmesini yaparız. Bugün totalde 14 dolarlık bir şey yaptım. Kaçta başlamıştım? Tahmini 1.55 falan gibi başlamıştım diye tahmin ediyorum. Hani 2 desen ona. 2'de başladım. Saat 4'ü 20 geçiyor. 2 saat 20 dakika sürmüş. Bakalım 2 saat 20 dakikada. Hatta 10 dakikada benden olsun. 2,5 saatte aktif bir şekilde 2,5 saat çalıştık. Order beklemeyi de sayarsan 3 saatte. Bakalım 3 saatte, 2,5-3 saatte kaç dolar para yaptık. Şu an birisi arıyor beni. Kim arıyor?
Incoming.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Kaç dolar kazandığımı da bu akşam ya da yarın sabah bakacağım, size bildireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.